Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brain Test'in dördüncü bölümünü çekeceğiz. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdi videoya geçiyoruz. Arkadaşlar Brain Test'i çekiyoruz. Test.
Brain test oynuyoruz.
Lütfen yani reklam lütfen çoraplarımı bulmama yardım.
Evet, tamam.
Bunları eldivenlerden niye iki tane var?
Bir dakika.
Ve bence ekran sonu ekran şey yapacağız.
Aha, ekranı küçültüyoruz.
Yalnız hiç çok arkadaşlar var ya, yüz birinci seviyedeyiz. Arkadaşlar. Bizim şeker şimdi şimdi bekle kedi gidiyor.
Uçmak istiyormuş. Bir dakika.
Alalım. Burada hantar var.
Kediyi oraya koyarsan olmaz. Bir dakika.
Ha, o zaman kediyi buraya yerleştireceğiz.
Bir dakika. Bir, da bir dakika babacığım. Bir dakika. Tuğracığım bir dakika dur.
Ama niye kuş var?
Heh. Bunu da yukarıdan bırakırsak.
Boing. Bye bye tiki.
Gittiğin yerden mektup yaz. Hı.
Fare kedi, fare kedi yedi. Bak ben de yapıyorum.
Ha, bir dakika, bir dakika. Ha evet, şimdi oldu. Evet, şimdi oldu. Biz yanlış sıralamayla götürmüşüz bir öncekinde.
Ay. Bu kardeşler hep her birinin bir tane kız kardeşi var.
Yukarıda.
Top, toplamda kaç kardeş var?
Babacığım bir dakika, önce bir say.
Bir, iki, dört. Bence on iki yapalım şimdi çünkü hepsinin kız kardeşi var.
Babacığım bir dakika bak. Kaç tane? Hepsinin bir tane. Bak soruda hile olabilir. bir, iki, üç, dört, beş tane değil mi? Burada şu anda beş kardeşler. Bunların hepsinin bir tane kız kardeşi varsa
O zaman on tane yapalım.
olmaz. Hepsinin birer tane demiyor bak. Hepsinin bir tane kız kardeşi. En küçükleri veya en büyükleri hiç fark etmez. Sonuçta kız kardeş oluyor. altıyı deneyelim bence bir. Bak gördün mü?
Ve aa, hepsinin bir de bir tane.
Hepsinin bir tane kız kardeşi var.
Baba şimdi ben Sara annesinin yaptığı çorbayı içemiyor.
İçmeyi reddediyor diyor. Ağzını açmış geldi. <laughs>
Bir saniye. Toplam burcum ne kadar bir hesap hesap?
Toplam borcumu hesaplar mısın diyor. Hayır babacığım, bir dakika. Bak hesap yapmadan direkt gidiyorsun. bir, iki. Burası üç oldu. üç, iki daha babacığım.
üç, iki, beş.
beş. elli beş de burada var, ne yaptı? altmış.
altmış.
kırk da burada var, ne yaptı? bir lira yaptı şimdi.
Evet, tam bir lira.
Burası ne oldu? on lira elli kuruş. Üzerine bir lira eklersek on bir buçuk olur.
on üç.
on bir lira elli kuruş olur. elli kuruş da burada var. Ne yaptı? on iki.
on iki.
Yani on iki dolar yapıyor.
on iki. on iki.
Evet.
Hesap. Bir saniye. Ay, annem kalp kalp çiz, krizi geçirmeden şu fareyi yaka, şu fareyi yakalamalıyım.
Krizi. Kapattık. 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 Orası zaten kapalı babacığım.
Ama orası ana açtı kapısını da bir tanesi değil mi? Ben. Evet arkadaşlar, öğretmen bir dörtgen yapmamızı istiyor.
Dörtgen değil, iyi okur musun?
Dikdörtgen.
Dikdörtgen.
Dikdörtgen. Böyle. Onu çıkart. Bir saniye baba. Ağzını böyle tutalım. Açık yapalım.
Bir dakika dur bakayım, ben ağzını tutayım.
Ya ama ben diyorum.
Evet. Tebrik ediyorum.
Devamdayız. Seviye yüz onuncu seviyedeyiz. Arabanın nehirden gelmesine yardım et.
Babacığım elini şuradan getirirsen.
Ha. Aa, bekle.
Oo, kışmış.
Aa, kış yaptık. Oradan da araba geçti.
Evet.
Ama orada bir şey varmış.
Dondu. Evet.
Devam ediyoruz. Hepsini besle ama bir tane yenmişsin.
Her biri bir tane yem yesin diyor. Yani bu yemi geçirirken ikinci sıradaki yedi.
Bir.
Birinci sıradakini de yedirdik.
Şimdi bu dikkatli dikkatli de üçüncü sıra. Haydi sen yılların balık tutma ustası babamsın.
Üçüncü sıradaki kaldı. <laughs> Evet.
Videoya başlanmak istiyorum.
Ha, orada tuş var bu. Aç bakalım.
Bir dakika.
Yok.
Aşağıda play düğmesi var babacığım.
Hep play diyoruz.
Aşağıda görünüyor bak işte. Video izleme tuşu var ya.
Aa, evet. Ba baksana. Çayır su su soğumuş. Soğumuş.
Bir dakika. Bir dakika Tuğracığım. Heh. Isındı.
Çayın soğumuş.
Fenerle çay mı ısınır arkadaş ya?
Ama yani baba normal renk birleştirmiş.
<laughs> Ha, ben buldum bir dakika. Bir dakika.
Ve
Hayır. Hayır.
evet. Arkadaşlar bu zor.
Yes.
Nasıl?
<laughs>
Şimdi bu denklemi düzeltebilir misin?
Denklem dediği yani bu soruyu düzeltebilir misin diyor.
Hmm. Sonra bekle. Baba bekle. Ama bekle.
Şimdi muhtemelen buradaki kibrit çöplerinden birinin yerini değiştireceğiz.
Tabii birinin yeni de ama aslında o üç tamamen yanlış. Yani dört.
Aa, bir dakika dur bak. Bunu hareket ettirebiliyoruz.
Ama sadece bunu hareket.
Bunu da hareket ettire. Ha, bir dakika.
İki tanesini.
Evet. sekiz eksi üç eşittir beş.
Aa! Değil mi baba?
Evet.
Meyveleri belli bir sıraya göre
Hayır. Hayır.
Bak.
Hayır. Yanlış yaptım.
Aa evet. Bak. Tam ilk önce bir
Azdan çoğa göre. Yani elma tek parça, kiraz iki parça, muz üç parça, üzüm daha fazla ya.
evet.
Şimdi bunu böyle gönderelim.
Yanlış. Bir, iki, üç, dört.
Elma, kiraz. Yes.
Sayıya göre.
Arkadaşlar, yarın sizler için çok güzel videomuz geliyor. Tuğra'yla güzel bir challenge yapacağız.
Baba, bu, bunu da sana ben yapayım.
Yaşasın doğum günü. Sence doğum günü çocuğu kaç yaşında?
Ben bir saniye.
Tamam.
Ya iki yaşında ol. Bekle.
Hayır.
Mumlar sayalım.
Mumları sayacağız ama bence dışarıdaki mumları hile olsun diye koymuşlar Tuğra. Sadece pastanın üstündekileri sayar mısın?
Bir, iki, üç, üç, dört, beş.
Yes.
Yes. Yok orta. Bir saniye. Hedefim orada. E, oku götürelim. Ya oku ya da hedefi. Yok. Hedefi. Oku. Çocuğu. Çocuğu. Aa.
Evet.
At bakayım çocuğu. Vur.
Hedefi büyütebiliyoruz.
Ama sonuncuya buldum. Bilmiyorsun yalnız.
Babacığım senin görünmen benden daha önemli.
Bana nasıl? Ah. Babli. Aa bekle.
Bir dakika.
Bekle.
Bir dakika, bir strateji yapmamız lazım. Şimdi buradan girdi, buradan geldi. Buradan böyle giderse buna yakalanır. Şimdi
E baba tabii ki ben buldum.
bak şöyle yapacağız. Bir dakika.
Vallahi ben buldum.
Önce şunu belirleyelim. Şurayı da açacağız.
Burayı ka- Burayı kabul tutacak ama buraya burası.
Şurayı da açacağız. Şurayı da açacağız. Ve fareyi buradan
E baba gönder de. Ay başla.
ha, başla mı diyeceğiz?
Ha, oradan mı gidiyor bu fare?
Yes! <laughs> yüz yirmi. Bence yüz yirmi de bırakalım. Yani yüz yirminci bölümü oynamayalım.
Baba ama bir saniye. Yani benim söyle, söylemek istediğim şu. Biz hep her bir defasında otuz bölüm çekmiştik ya. Bugün de eşitlik olsun diyorum ben.
Bugün değişiklik olsun, yirmi bölüm çekmiş olalım o zaman.
Tamam.
Tamam.
yirminci bölümü de. Evet arkadaşlar.
Tuğra'nın isteği üzerine yüz yirminci seviyeyi de oynuyoruz arkadaşlar.
Soru işareti yazan yere ne gelmeli? Bir saniye. Burada soru, soru işaretine benzer bir.
Bir dakika, bir dakika. Bak bunda farklı bir şey var babacığım.
Soru işareti yok.
bir, üç, beş. Peki bu araba vitesine benziyor sanki. Hani arabadaki vites, bak arabalardaki vites bir, iki altta, üç üstte, dört tam araba vitesi gibi.
Sana bir şey söyleyeceğim baba. Aşağıya doğru sıralanmış.
Bu soru işaretinin yerine de alfabetik sıralamaya baktığın zaman harf yok, şey rakam yok zaten, harf gelecek. O yüzden R babacığım.
Abi. Nasıl ya?
Geri demek yani, geri vites. Yabbadabado.
Ama bu ya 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 ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar.
Ay gidi.
Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Ee, abone sayımızdaki bir yükselişi artık görmek istiyoruz. Artık abone sayımızı, Tuğra her gün abonelerimize bakıyor. Baba abonemiz yükselmiş mi diyor. Baba izlenmemiz yükselmiş mi diyor. Sizlerden ricam aşağıdaki abone ol kısmından abone olmanızı rica ediyorum.
Arkadaşlar ve şöyle küçük bir çan var ya. O küçük çana da tıklarsanız videolarımızdan anında haber alabilirsiniz.
Evet, sizleri seviyoruz arkadaşlar. Yarınki efsane challenge'a hazırlanacağız biz şimdi. Yarını bekleyin diyorum.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Görüşmek üzere.